Merhaba arkadaşlar, Nefis Unlu Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle pastane tariflerinden bir tanesini yapacağız. Fırın sütlaç. Bunun için malzeme listemizi sayalım. 1 litre sütümüz var. Bir su bardağından bir parmak eksik toz şeker, bir çay bardağından bir parmak eksik nişasta, bir paket vanilya ve bir çay bardağı pirincimiz var. Ben bunu haşladım, soğuk suya tuttum. O şekilde hazır bulunuyor. Şimdi işleme başlayalım. Önce 1 litre sütün içerisine şekerimizi kattık ve ocağımıza koyalım. Evet arkadaşlar, sütümüzü ve şekerimizi ocağa aldık. Kaynamasını bekliyoruz. Diğer taraftan nişastamızı suyla seyrelteceğiz. Biraz sübiyemizi hazırlayalım. Sütümüz kaynamaya bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, sütümüz bayağı kaynamaya yaklaştı. Kaynayınca haşladığımız pirinçlerimizi içine dökeceğiz öncelikle. Haşladıktan sonra soğuk suya tutun arkadaşlar, pirinçlerde yapışma olmasın. Nişastamızı biraz suyla seyreltelim. Yarım çay bardağı kadar yaklaşık suyla seyreltelim. Ve şu kıvama getirelim arkadaşlar. Şu şekilde sübiyemizi hazırlayalım. Ve ara ara karıştıralım ki nişasta dibine çökmesin. Evet. Yavaş yavaş haşlanmış pirinçlerimizi sütümüze ekledim. Ve karıştırmaya devam ediyoruz. Kaynadıktan sonra vanilyasını ve sübiyesini ekleyeceğiz. Evet, tekrardan kaynamasını bekliyoruz. Evet arkadaşlar, sütümüz iyice kaynadı. Artık sübiyemizi verebiliriz. Sulandırdığımız nişastamızı yavaş yavaş veriyoruz. Evet. Artık bu aşamada vanilyamızı da ekleyebiliriz. Ve kaynadıktan sonra kaselerimize paylaştıralım.
Çok lezzetli oluyor sütlacımız. Tamamen doğal malzemelerle hazırladık. Çocuklarımız ve bizim için gayet güvenilir, hafif bir sütlü tatlı. Evet, artık sütlacımız iyice kaynadı. Bu aşamada artık altını kapatalım ve kaselerimize paylaştıralım. Evet, pişirmiş olduğumuz sütlacımızı kaselere eşit olarak paylaştıralım. Önceden ısıttığımız 230 derecede üzeri kızarana kadar pişirelim. Benim kaselerimle yaklaşık 6 porsiyon çıktı. Normal cam kasede ya da porselende de olabiliyor. Ben daha önce porselende denemiştim. Gayet güzel, başarılı oluyor. Evet arkadaşlar, bu şekilde yaklaşık bir 10-15 dakika üzerinin kaymak yapmasını bekliyoruz ve daha sonrasında 230 derecelik fırınımıza atacağız. Evet arkadaşlar, tepsisine biraz sıcak su koydum ve 230 derecede sütlaçlarımızı pişirdim. Üzeri kızarana kadar çok güzel oldular. Biraz da süsleyelim. Biraz evde artık ne varsa, hani hiç süslenmese bile olur aslında. Ama biz süsü seviyoruz. Biraz süsleyelim. Biraz kırık antep fıstığı, biraz kırık fındık, ceviz vesaire, evde ne varsa. Evet. Ve biraz da gül çayım vardı. Biraz da güzel görseli açısından birer tane gül koyalım. Evet. Oh, mis gibi oldu. Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Sütlacımız gayet güzel. Çok nefis gözüküyor.
İnşallah sizler de evlerinizde yapın. Yani takıldığınız bir yer olursa yorum bölümünden sorabilirsiniz tabii ki sorularınızı. Ama herkese tavsiye ederim arkadaşlar. Sağlıklı bir tatlı sütlaç. Herkesin yapabileceği kolay, güzel ve sağlıklı bir tatlı, sütlü tatlımız. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.